YouTube şey yapacağız ya. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Devam ediyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Tamam. Tamam, bu olabilir. <laughs> Olabilir. Olabilir. Yeter ama sen de ya. Başıma da her iş geliyor. Evet, tamam. Çok iyi gidiyoruz. Bayağı iyi gidiyoruz. <laughs> Bakın nelerimiz var. 37 tane ham demir. Lapis lazuli 52 tane. Ham altın. Şey kaç tane? 18 tane. Evet. Şimdi şunu alalım. Böyle koyalım. Oy. Uy, uy, çok karanlık. Çok karanlık. Demir de bulursak alacağız yani. Bayağı iyi. Tamam. Koymaya devam. Devam, devam, devam. Şimdi kaçalım. Zar zor kazıyor. Zaten kırıldı. Geldik mi? Çok sevinirim. Çok sevinirim. Neredeyse bayağı sevinirim. Paracıklar gelmiş bize ya. Bayağı zengin olmuşuz, zengin. Vallahi. <laughs> Çok iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi maden kazmışız yani. Bayağı bayağı iyi kazmışız. Yeter yeter yeter.
Devam ediyoruz. Ama sen de bir yettin artık ya. Dışarıya mı gördüm az önce? Yani hayal hayal. Oyun bazen hayal gördürtüyor ya. Dışarıya çıkalım. Oh, istediğim o yani. Bayağı güzel kazıyoruz. Yeter la. O neydi öyle? Korkunç ses geldi az önce. Neydi bilmiyorum. Ama yine de biz devam edelim. Galiba yaklaştık. En azından iki tane kazmamız var. Daha kaç kat çıkacağım ki? Gökdelen kadar çıktık ya. Bayağı iyi aşağı gitmişim. Başka biri olsa daha gidemez. Başka biri olsa hiç gidemez. Lav sesleri falan geliyor. Yaklaşıyoruz. Yoksa kafamdan akarsa şaşıracağım. Kafamdan akmasın yani. Öleceğiz yoksa. Aha. Böyle ses de geldi. Ya bo gelmişiz. Hadi. Çıkıyoruz. Oy, çıktık be. Sonunda. Yok artık.
Evet. Bunları öldüreyim ben. Küçük de mi var? Yavru da var. Öldürmeyin bunları ya. Yazık olur. Zaten bizim bir sürü demirimiz var. Tamam. Kalkalım. Gidelim bakalım. Oo. Gene madene. Hayır ya. Ya da bakalım. Bir şey yokmuş ki burada. Ancana su lan. Özür dilerim bu arada. Bakalım. Devam ediyoruz. Başka ne var? Bakalım. Şunları pişireceğiz. Acaba şundan oluyor mu merak ediyorum. Ben gerçekten merak ediyorum. Hala tahta baltaya devam ediyoruz. Böyle bir şey yok ya. <laughs> Yok artık. Şunu koyalım. Ne yapılıyorsa kafam karışır. Vallahi yapılıyormuş. İyi ya, yani bayağı iyi. Kış taşı gerek kalmadı. Bakalım. Koyuyorum. 17 yeter herhalde. Hadi bakayım piş. Ben de orada birazcık yemek öldüreyim. De biz ve kılıçlarımızı nerede öyleyim? Tamam. Şöyle ay yanlış yere tıkladık. Şuraya tıklayacağız. Heh. Tamam. Acaba şu oluyor mu merak ediyorum.
Ne olur olsun ya. Kırık taş kazmak istiyorum. Oluyormuş. Taş balta. Ba ba ba. Böyle bir şey yok ya. Çok iyi. İyi ki toplamışım. Ki bu çok iyi bir şey. Gelin la. Oha, tekte öldürdü. Çok özür dilerim. Gel. Gel. Sen de gel.